Arkadaşlarım hadi o zaman. Öncelikle şöyle bir altılı bıçak aldım. Tereyağı işte bunun gibi işte çikolata olsun, bu tarz şeyleri sürmek için sürme bıçağı diyelim. 6 adet 109 liraydı. Bir de böyle Benante'nin yine sütlüğünü aldım. Asıl gitme sebebim buydu. Hadi şimdi açalım bir bakalım. Evet, porselen desenli sütlük. Evet, bu çok hoşuma gitti arkadaşlarım. Özellikle bunun için gittim zaten. Bu da 169 liraydı. Fiyatı da gayet uygun. Bu şekilde. Daha sonra şu keçelerden aldım. Biliyorsunuz arkadaşlar, daha öncelerde de gelmişti. Tava koruyucu. Üçlü. Böyle bunlardan 4 tane aldım. Bir de şöyle bir makas aldım arkadaşlar. Evet, evde bulunsun istedim. Öyle. Bir de şöyle bir alt aldım. Bu da yine çok hoşuma gitti. Süet. Evet, aldıklarım bu kadar. Arkadaşlar, uzun zamandır yapmayı planladığım bir şey vardı. Şimdi kargom geldi. Onu biraz sonra yapacağız. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Ama öncesinde göstereyim bir ne olduğunu. Evet, şöyle bir yapay sarmaşık. Hemen çıkarayım. Arkadaşlarım bu şekilde. Ben 2 tane sipariş vermiştim. Anca olacağını düşünüyorum. Bakalım. Arkadaşlarım nihayet bitti ama beni çok uğraştırdı. Öyle böyle uğraşmadım. Evet, sonuç güzel oldu. Evet, çok hoşuma gitti. Zaten uzun zamandır düşünüyordum doğalgaz borusuna bu şekilde yapay bitki sarmayı. Evet, siz nasıl, beğendiniz mi?
Böyle burası. Arkadaşlarım ben de yaprak saracağım. İçini hazırladım. Şöyle. Ben biraz böyle bol maydanozlu seviyorum. Zeytinyağlı yapacağım. Evet. Altını da kapattım biraz önce. Biraz sonra saracağım. Yapraklarım da burada. Buzdolabından çıkardım. Hadi bakalım. Arkadaşlarım sarmaya başladım. Şöyle biraz oldu. Zeytinyağlıyı çok seviyorum. Arkadaşlarım ben sardım. Yaklaşık yarım tencere oldu. Yarım büyük tencere. Şimdi içine bir şişe soda atıyorum. Sürekli atarım ben zaten. Çok lezzet veriyor. Yumuşatıyor hemen. Tavsiye ederim. Sizler de yapabilirsiniz. Belki biliyorsunuzdur. Birazcık da üzerine kaynamış, kaynamış su ekleyeceğim. Suyumu da kaynattım hemen. Burada. Arkadaşlarım ben ekledim. Çok fazla su koymuyorum. Buharıyla da pişer zaten. Hemen hemen şöyle bir parmak altta kalacak gibi. Hemen hemen. Yani üzerini geçirtmiyorum arkadaşlarım. Ya teğet aynı ya da çok hafif böyle bir altta kalacak gibi koyuyorum suyunu. Bu şekilde. Altını da hemen açıyorum ocağımı. Sonra kısacağım. Arkadaşlarım üzerine de birazcık zeytinyağı gezdirdim. Sonra kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum.